İlk defa denize girecek veya havuza girecek köpeğimizi nasıl alıştırmalıyız? Ee, şöyle, ilk defa girecekse tabii ki köpekler biraz daha bundan korkacaklardır. Sonuçta bilmediği bir şey, hayatında yaşamadığı bir şey. Ee, özellikle denize girerken tabii bir işte dalgaların gelmesi var. Bu onu rahatsız edebilir. Onu çok fazla zorlamadan, öncelikle kendimiz girerek onu yanımıza çağırmamızda fayda var. Onun kendi isteğiyle yavaş yavaş bize doğru gelmesi denize girmeyi öğretmek adına çok iyi bir başlangıç olacaktır. Bazı durumlarda dalgalı denizler olabiliyor ve dalgalı denizlerde kıyıda çok fazla dalga vurduğu için köpeklerimiz bundan biraz daha fazla korkabiliyor. O zaman da köpeğimizi kucağımıza alarak çok onu ürkütmeden biraz daha ileriye götürerek yavaş yavaş onun suya temas etmesini sağlayarak, zaten köpekler bildiğimiz gibi doğuştan yüzmeyi bilirler. Ee, yavaş yavaş çok korkutmadan, ürkütmeden denizle temas etmesini sağlayıp e, yavaş yavaş yüzme hareketlerini yaptıkça onu alttan da destekleyerek bunun herhangi bir zararı olmadığı, ürkütücü bir şey olmadığını ona anlatabiliriz. Onun dışında bildiğimiz gibi can yelekleri var. Can yelekleri de ilk defa denize giren köpeklerde veya havuza giren köpeklerde kendilerini daha fazla güvende hissetmelerini sağlıyor. O yüzden can yeleği kullanmamızda da hiçbir mahsur yok. Küçük ırklarda biraz daha ağırlıkta can yeleği tercih edilebilir. Ne kadar köpekler yüzmeyi bilse de ilk başlarda can yeleğiyle girmek onları biraz daha e, kolay denize alışmasını sağlayacaktır. Aynı şeyler havuz için de geçerli. Tabii havuzda bir dalga durumu olmayacak. O yüzden havuzda bazen işler daha kolay olabiliyor. Havuza da aynı şekilde birden suya sokmadan, onu zorlamadan hiçbir şeye yavaş yavaş e, bir yandan onunla e, yumuşak bir ses tonuyla konuşarak herhangi bir zarar, ona herhangi bir zarar gelmeyeceğini ona hissettirerek denize veya havuza girmeye başlangıcı sağlayabiliriz.